Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü dersimizde kainattaki nizam ile Kur'an'daki nazım arasındaki münasebeti müzakere etmeye çalışacağız. Zira Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinde Kur'an'ın tarifi yapılırken bir tarifi şudur ki, Kur'an kitabı kebiri kainatın tercüme-i ezeliyesidir. Kur'an kitabı kebiri kainatın tercüme-i ezeliyesidir. Demek ki Kur'an bir tercümedir, kainat kitabını tercüme etmektedir. Pekala, tercüme ne demektir? Tercüme, bir başka lisanda yazılan bir eseri bizim anladığımız lisana çeviren çeviriye tercüme denilir. İşte kainatın da kendisine has ulvi bir lisanı vardır ki bu ulvi lisanıyla yüksek hakikatları anlatmaktadır. İşte kainatın anlattığı bu manaları beşerin muhaveratı, beşerin konuşmaları tarzında tercüme eden o kitab-ı mukaddese Kur'an-ı Azimüşşan denmektedir. Zira Cenab-ı Hakk'ın iki kitabı vardır ki birisi kitabı kebir olan kainattır, diğeri de kitabı mübin olan Kur'an'dır. Aslında bu iki kitap aynı hakikatin farklı tezahürleridir. Kur'an kelam sıfatının bir mucizesidir, kainat da kudret sıfatının bir mucizesidir. İşte kainata dikkatle bakıldığında Cenab-ı Hak kainatı adeta bir kitap suretinde yaratmıştır. Hatta öyle bir kitap suretindedir ki Hakem nüktesinde şöyle tarif edilmiştir. İsmi Hakem'in tecelli azamı şu kainatı öyle bir kitap hükmüne getirmiş ki her sayfasında yüzer kitap yazılmış. Her satırında yüzer sayfa derc edilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur ve her harfinde yüzer kelime var ve her noktasında kitabın muhtasar bir fihristeci bulunur bir tarza getirmiştir. Demek ki Cenab-ı Hak kainatı öyle bir kitap suretinde yaratmıştır ki bu kitabın her sayfasında yüzler kitap, Her satırında yüzler sayfa, her kelimesinde yüzler satır, her harfinde yüzler kelime, her noktası da bu kitabın muhtasar bir fihristeci olmuştur. Mesela bu kainat kitabının bir sayfası bahar sayfasıdır. Bir satırı bahçelerdir. Bir kelimesi ağaçlardır. Bir harfi meyvelerdir. Bir noktası da çekirdektir ki işte bir çekirdek o kitabın muhtasar bir fihristesi olarak yaratılmıştır. İşte Cenab-ı Hak bu kainat kitabında öyle bir nakş-ı azam, öyle bir tenasüp, öyle bir insicam koymuştur ki adeta bir insanın uzuvları gibi yahut bir fabrikanın çarkları gibi yaratmıştır. Nasıl ki bir insanın uzuvlarından mesela gözü cesetten ayırdığımızda tek başına bir vazifesi olmaz. Yahut kalbi cesetten ayrı düşündüğümüzde tek başına bir fonksiyonu olmaz. Aynen öyle de kainatın hiçbir nevi, hatta hiçbir ferdi, hatta hiçbir cüzü dahi tek başına bir kıymeti harbiyesi yoktur. Ancak bütün kainatın tenasübü ve insicamı içerisinde onun bir yeri ve hakikati vardır. Zira bu mana Mesnevi Nuriye'de şöyle ifade edilmiştir. Arının gözleriyle Manzume-i Şemsiye arasındaki irtibat ve keyfiyetçe münasebet ikisinin de aynı nakkaşın nakşı olduğunu gösteriyor. Şimdi arı ve arının gözünün kainatta ne kadar bir yeri vardır? Arının gözünü oraya koyabilecek birisi bütün kainatı yaratabilecek birisi olmalıdır. Zira arıyı yaratan çiçekleri yaratması lazımdır. Çünkü arının çiçeklerle münasebeti, çiçeklerle manevi ticareti vardır. Çiçekler bahar tezgahında dokunmaktadır. Çiçekleri yaratan baharı yaratması lazımdır. Baharı yaratan dünyayı belli bir nizam ve mizan içerisinde güneşin etrafında çeviren olması lazımdır. Dünyayı çeviren, bütün güneş sistemini çeviren olması lazımdır. Onu çeviren bütün güneş sistemlerini, galaksileri, semayı, semaları ve en nihayette kainatı. Dolayısıyla bir arının gözünü nizamla yerine koyabilmek ancak kainatı yaratmakla mümkündür ki Cenab-ı Hak bu manayı bir ayette şöyle ifade ediyor. Bütün esbab toplansa len yehlugu zübabe.
Bir sineği bile yaratamazlar. Bütün esbab toplansa, sebepler bir araya gelse len yehluku zübabe, bir sineği bile yaratamazlar buyuruyor. Demek ki bu ayet kainat kitabının bir harfi olan bir sineği bile, kainat kitabının bir harfi olan bir arıyı bile yaratacak birisi ancak kainatı yaratabilen birisi olabilir. Zira Kitab-ı Mübin olan Kur'an'ın bir harfine nazire getiremeyen birisi, Kitab-ı Kebir olan kainatında bir harf hükmünde olan bir sineği yaratamaz diyor. Yine bu mana hakem nüktesinde şöyle ifade edilmiş. Kainat kitabının bütün satırları, sayfaları böyle ismi hakem ve hakimin cilvesiyle yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı, her bir kelimesi ve her bir harfi, her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki, bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, muaraza edemezler. Demek kainat kitabının da bütün sebepler toplansa bir harfi hükmünde olan, hatta bir noktası hükmünde olan bir sineği bile yaratamazlar. Bu açıdan da kainattaki nizamı anlamayan birisi KUR'AN'DAKİ nazımı anlaması mümkün değildir. Yine bu mana İşaratül İcaz'da şöyle ifade edilmiştir. Kur'an-ı Kerim diyor ki, Kur'an-ı Ekber denilen kainatın nizamında kudret-i ezeliyenin icazını göremeyen veya görmek istemeyen o fasıkların Kur'an-ı Kerim'in de nazım ve icazında tereddütleri ve kör gözleriyle icazını, mucizelerini göremeyip inkar etmeleri bait ve garip değildir. Demek ki kainattaki nizamı göremeyen Kur'an'daki nazım ve icazı da görmesi adeta mümkün değildir. Çünkü ikisi aynı hakikatin farklı tezahürleridir. Nasıl ki kainat kitabının bütün sayfaları, bütün satırları, bütün kelimeleri, bütün harfleri birbirine bakar, birbirine yardım eder. Öyle de kitabı mübin olan Kur'an'ın da sureleri, ayetleri, cümleleri, kelimeleri, hatta harfleri dahi birbirine bakar, birbirine yardım eder. Bu açıdan da Kur'an'ın bir kelimesini ya da bir harfini yerli yerine koyabilmek ancak bir ilm-i muhit olabilir ki Kur'an'daki nakş-ı azamı gören birisi bir kelimeyi ya da bir harfi yerli yerine yerleştirebilir. Zira Kur'an sırlardan, hakikatlardan müteşekkil bir ceset gibiydi. Kur'an'a giren her bir kelime ya da her bir harf o cesetteki kalp vazifesini görüyordu.
Yahut Kur'an sırlardan, hakikatlardan müteşekkil bir ağaç gibiydi. Kur'an'a giren her bir kelimede o ağaçtaki çekirdek vazifesini görüyordu. Bu açıdan Kur'an'a giren bir kelimenin sadece özne olarak, yüklem olarak Kur'an'a girmediğini, o kelimenin cümlenin diğer kelimeleriyle olan münasebetini, cümlenin cümlelerle olan münasebetini, cümlelerin ayetlerle olan münasebetini, ayetlerin surelerle olan münasebetini bir önceki derste bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde de Kur'an'ın harfleri dahi birbiriyle münasebettardır. Bir harfi yerli yerine koyabilmek, Kur'an'daki tenasübü, Kur'an'daki nakş-ı azamı, Kur'an'daki o mucizane insicamı görmek de mümkündür. Zira Hazreti İbni Abbas'tan nakl-i sahih ile sabittir ki ilk nazil olan ayetler Alak suresinin ilk ayetleridir. Alak suresinin malum ilk ayetinde Cenab-ı Hak ikra, oku buyurmaktadır. E bir kere Efendimiz ümmiydi. Peygamber Efendimiz neyi okumakla mükellef kılınmıştır? Elbette bunun birinci manası kitabı kebir-i kainatı, oradaki hadisatı ve eşyayı okumakla mükellefiz. İkincisi de Kur'an'ı okumakla mükellefiz. Ama bu ayetin nazil olduğu ana gittiğimizde o gün henüz Kur'an nazil olmamıştır. Bu açıdan daha Kur'an nazil olmadan ayetin oku demesi zahiren teklifi maleyutak gibi görünüyor. Ama hakikatte öyle değildir. Hakikatte Alak suresinin ilk nazil olan ayetlerine bakıldığında bu surenin Kur'an'ın bir fihristesi olduğunu, öncelikle adeta bir ağacın mebdeinde çekirdeği olduğu gibi Kur'an'ın da mebdeinde onun çekirdeği mesabesinde Alak suresinin harfleri Kur'an'ın fihristesi hükmünde olduğunu görüyoruz. Zira Alak suresinin ilk nazil olan ayetlerinin harfleri sayıldığında orada melfuz yani okunan harfler sayıldığında tam yüz on dört harf vardır. yüz on dört harf malum Kur'an'ın yüz on dört suresine işarettir. Ve bu harflerin her birisi Kur'an'ın bir suresini temsil ediyor. Ve her bir harfi Kur'an'ın bir suresinin adeta çekirdeği mesabesindedir. Çünkü her harf Kur'an'ın bir suresiyle alakadardır. Mesela bu yüz on dört harf içerisinde elifler sayıldığında toplamda melfuz yani okunan kırk bir tane elif harfi vardır. Zira Kur'an'ın kırk bir suresi elif harfiyle başlamaktadır.
Ve yüz on dört harfin Y harfleri sayıldığında on dört tane Y harfi vardır. Zira Kur'an'ın on dört suresi Y harfiyle başlamaktadır. Yine yüz on dört harf içerisindeki sin harflerine bakıldığında sekiz defa sin harfi kullanılmıştır. Çünkü Kur'an'ın sekiz suresi sin harfiyle başlamaktadır. Ve yüz on dört harfin sekiz tanesi de kaf harfidir. Çünkü Kur'an'ın sekiz suresi de gaf harfiyle başlamaktadır ve hakeza. Öyleyse Kur'an'ı oku derken bu ayet işaret ediyor ki ilk nazil olan ayetler Kur'an'ın bir nevi fihristesi hükmündedir. Ki o zaman daha henüz Kur'an nazil olmadı. Hem de Kur'an kitabi olarak bir anda nazil olmadı. Parça parça muhtelif suallere, muhtelif ihtiyaçlara, muhtelif zamanlarda nazil oldu ki işte bütün bunlara bakar bir ilmi muhitle ilk surelerin yüz on dört harf ile nazil olması, her harfinde Kur'an'ın ayrı ayrı surelerine bakması elbette bir mucize ekberdir. Şimdi bu makamda şöyle bir sual zihne gelebilir. Kur'an umuma rahmet olarak indi. Herkesin, her tabakanın Kur'an'ın muzelinden hissesi var. Bu anlatılan manaları ancak binde bir muhakkik alim anlayabilir. Halbuki her tabakanın Kur'an'dan hissesi vardı. İşte bu mana on dokuzuncu mektupta şöyle izah edilmiş. Denilmiş ki Kur'an-ı Hakîm'in her tabakaya karşı bir nevi icazı, mucizeliği vardır ve bir tarzda icazının, mucizeliğinin vücudunu ihsas eder. Mesela Kur'an ehli belagata mucizeliğini gösterir. Ehli şiire mucizeliğini ayrı gösterir. Kahinlere ayrı gösterir. İçtimai hayatla, sosyolojiyle ilgilenen insanlara ayrı gösterir. Ehli siyasete ayrı gösterir. Hasılı kırk tabakadan her tabakaya karşı Kur'an bir pencere açar. kırk muhtelif tabakata, ayrı ayrı insanlara kırk vecihle Kur'an-ı Hakîm'in icazını gösterir veya icazının vücudunu ihsas eder. Kimseyi icazından, mucizeliğinden mahrum bırakmaz. Şimdi bu kırk tabakayı izah uzun gider. Biz bunlardan sadece iki tanesini bugün müzakere etmeye çalışacağız. Birisi kulaklı tabaka, diğeri de gözlü tabaka. Yani sadece kulağı olan, dikkatle Kur'an'ı dinleyebilen birisi bile o yönüyle Kur'an'ın mucizeliğini anlayabilir. Birinci tabaka, kulaklı tabaka tabir ettiğimiz ami avam yalnız kulak ile Kur'an'ı dinler, ve kulak vasıtasıyla icazını anlar. Yani der, bu işittiğim Kur'an başka kitaplara benzemez. Ya bütününün altında olacak veya bütününün fevkinde olacak. Umumun altındaki şık ise kimse diyemez ve dememiş, şeytan dahi diyemez. Öyleyse umumun fevkindedir. Demek ki sadece kulakla Kur'an'ı dinleyen birisi bir Kur'an'ı dinlese, bir de Arapça ayrı bir gazeldi, ilahiydi, beyitti, herhangi bir manzum ya da nesir bir şeyi dinlese hemen Kur'an'ı fark eder. Bu ötekilerinden farklı der. İşte farklı olması iki yönüyle olabilir. Haşa ya Kur'an umumun altındaki herkes onun farkını anlayabiliyor. Bunu kimse diyemez, şeytan dahi diyemez. Öyleyse herkes bilir ki Kur'an umumun fevkinde kendisine has bir name-i fesatı var. Kur'an'ın kutsi ve ulvi bir melodisi var ki en ami bir insan bile kulağıyla Kur'an'ın bu icazını anlayabilir. İşte buna Kur'an'ın kulaklı tabakaya icazını göstermesi, onları icazından mahrum etmemesi diyoruz. İkinci tabaka gözlü tabakasıdır. Yani ami avamdan veyahut aklı gözüne inmiş maddiyunlar tabakasına karşı Kur'an'ın göz ile görünecek bir işareti icaziyesi bulunuyor. Demek ki ikinci tabaka gözlü tabaka ki ami avamdan ya da aklı gözüne inmiş maddeperest insanlara kadar Kur'an mucizeliğini onlara da gösteriyor. Zira bu asır maddeperest bir asırdır. Bu asırda insanların ekseriyetinin akılları gözlerine inmiştir. Kur'an bu insanları bile mucizeliğinden mahrum etmiyor. Gerçi Kur'an'ın gözlü tabakaya gösterdiği mucize en kuvvetlisi değildir. Ama en zahirisidir. Özellikle Hafız Osman hattı tevafuklu Kur'anlarda bu açıkça görülmektedir. Evet, bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış, aslen Burdurlu olan Osmanlı'nın son dönem meşhur hattatlarından Kayışzade Hafız Osman Efendi'nin ilhamı ilahi olarak ayet berkenar denen sayfa düzenini keşfetmesiyle Kur'an'ın gözle görünen mucize bir nakşı ortaya çıkmıştır. Buna da örfte tevafuklu Kur'an denmektedir ki işte bu Kur'an üzerinden Kur'an'ın bazı mucizeliğini göstermek istiyoruz. Şimdi burada asıl önemli olan şey Bu çerçevenin tespit edilmesidir. Ayet berkenar denilen şey aslında şu çerçevenin tespit edilmesidir. Hafız Osman Efendi bu ölçüyü yine Kur'an'dan çıkarmıştır. Burada satır uzunluğu, bir de sütun uzunluğunu tespit etmek lazımdır. İşte satır uzunluğunu en kısa sure olan İhlas Suresini tayin etmiştir. İhlas Suresini baştan sona yazarak başına bir çizgi çekmiş, sonuna bir çizgi çekmiş ve burası satır uzunluğunu tespit etmiştir. Bir de Kur'an'ın en uzun ayeti vardır. O da Bakara suresinin son sayfasından bir sayfa önceki ayettir. Burası görüldüğü üzere aslında tek bir ayettir ki buna ayet-i müdayene denilir. Buraya bakıldığında burada sadece bir ayet vardır. İşte Hafız Osman Efendi İhlas suresini satır uzunluğu tespit etmiş, ayeti müdayeneyi sütun uzunluğu tespit etmiş ve bununla Kur'an'ın her bir sayfasında on beş tane satır ortaya çıkmış ve bu tertip üzerine Kur'an'ı yazmıştır. İşte Kur'an bu tertip üzere yazıldığında Kur'an'ın binlerce mucizane nakşı ortaya çıkmaktadır. Mesela her bir sayfada sayfa bittiğinde ayet bitiyor, yeni sayfa yeni bir ayetle başlıyor. Sayfalarla bunu görelim. Sayfa bitiyor, ayet bitiyor, yeni sayfa yeni bir ayetle başlıyor. Sayfa bitiyor, ayet bitiyor, yeni sayfa yeni bir ayetle başlıyor. Sayfa bitiyor, ayet bitiyor, yeni sayfa yeni bir ayetle başlıyor. İşte altı yüz sayfa Kur'an'ın tamamında sayfanın bittiği yerde ayetin tamam olması, öteki sayfanın yeni bir ayetle başlaması elbette mucizane bir nakş-ı azamdır. Zira Kur'an'ın ayetleri bir tertip üzerine nazil olmamıştır. Yani bir satırlık sureler olduğu gibi otuz kırk sayfalık sureler vardır. Bir iki harflik ayetler olduğu gibi bir sayfalık ayetler vardır. Bu açıdan da Kur'an'ın haşa bir kelimesi tahrif edilmiş olsaydı bütün bu nakış bozulurdu. Çünkü bir kelimenin değişmesiyle öteki kelime diğer kelimeye yaslanır, öteki berikine derken bütün bu nakş-ı azam bozulurdu. Pekala bu nakış sadece sayfanın sonunda ayetin bitmesi, öteki sayfanın yeni bir ayetle başlaması şeklinde midir? Hayır, bu sadece bir tanesidir.
Aynı zamanda o sayfada adı geçen Allah lafızları, Kur'an lafızları, Rab lafızları ya da birbiriyle münasebettar lafızlar bazen alt alta, bazen yüz yüze, bazen sırt sırta, bazen de belki yüzlerce sayfa sonra iğne ile delinse üst üste gelmektedir. Şimdi bunlara dair birer örnek verip meseleyi bitirmek istiyoruz. Alt alta tevafuklara bir misal, Kur'an'ın dört yüz yirmi ikinci sayfasında Kur'an der ki: Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikrediniz. Çok manidardır ki Kur'an'da içinde en çok Allah lafzının zikredildiği sayfa işte bu sayfadır. İşte bu sayfaya az dikkatle bakılsa Allah lafzının ne kadar çok zikredildiği görülür. İşte bu sayfada on bir Allah lafzı çok latif ve manidar bir tenasüple İslam'ın ve imanın şartlarına işaret eder gibi önce beşli sonra altılı tevafuklar aynı hizaya gelirken en altlarında yine Cenab-ı Hakk'a işaret eden o yani hüve lafzı gelmektedir. Hüve kelimesinde iki harf vardır. Burada H harfinin ebcedi beş olup birinci dizilişe, Vav harfinin ebcedi altı olup o da ikinci dizilişe işaret etmektedir. beş ve altının toplamı olan on bir sayısı ile üstündeki on bir Allah lafzına işaret çok manidar olmuştur. İkincisi, yüz yüze tevafukları bir misal, sayfa seksen iki ve seksen üçün her iki kenarında sekiz Allah lafzı birbirine tevafuk eder. Sayfa seksen ikide dört adet Allah lafzı ile sayfa seksen üçte dört adet Allah lafzı yüz yüze birbirine tevafuk eder. Üçüncüsü, sırt sırta tevafuka bir misal. Sayfa dört yüz altmış üçte Allah ve Rab lafızları alt alta tevafuk etmekle bir güzellik gösteriyorlar. Halbuki dokuzuncu satırda iki adet Allah kelimesi de vardır ki ilk görünüşte bu tevafuka dahil olmayıp ayrı kalmışlardır. Fakat dikkat edilse anlaşılır ki bunlardan birincisi bir önceki yani dört yüz altmış ikinci sayfadaki Allah lafzıyla yüz yüze, İkinci Allah lafzı ise bir sonraki yani dört yüz altmış dördüncü sayfada Allah lafzı ile sırt sırta vermektedir. Sırt sırta ikinci bir misal de Kur'an lafzıyla gösterelim. Mesela sayfa iki yüz seksen dokuzda dördüncü satırdaki Kur'an lafzıyla aynı sayfanın dokuzuncu satırındaki Kur'an lafzı alt alta aynı hizaya gelirken dördüncü satırdaki diğer Kur'an lafzı görünüşte tevafuka dahil değildir. Halbuki dördüncü satırdaki Kur'an lafzı bir sonraki yani iki yüz doksanıncı sayfadaki Kur'an lafzıyla sırt sırta gelerek güzel bir ittifaka parmak basıyorlar. Dördüncüsü, iğne ile yapraklar delinse yüzlerce sayfa sonra alakalı kelimelerin üst üste tevafuk etmesiyle ilgili bir misal verelim. Mesela Sure-i Kehf'in iki yüz doksan dördüncü sayfasının yedinci satırında Ashab-ı Kehf'in köpeğinden bahsederken kelbühüm, yani onların köpeği denilmiştir. Bu köpeğin adı malum Kıtmir olup Kıtmir kelimesi Kur'an'da sadece bir yerde geçmektedir. O da yüz kırk sayfa sonra Fatır suresindedir. İşte bu kelp kelimesinin altındaki yapraklar delinse tam yüz kırk sayfa sonra dört yüz otuz beşinci sayfanın yedinci satırında Kıtmir kelimesi ile üst üste gelip o kelbin ismi de anlaşılmaktadır. İşte biz burada bu tevafuklara misal olarak alt alta bir, yüz yüze iki, sırt sırta üç, yapraklar delinse üst üste dört çeşit tevafuka dair Kur'an'dan birer misal verdik. Halbuki bunlara ait Kur'an'da dört değil, dört bin değil, binlerce misal vardır. Yani Kur'an yatay, düşey, dikey binlerce atkılarla, binlerce örgülerle örülmüş bir nakş-ı azamdır ki, aklı gözüne inen birisini bile Kur'an mucizeliğinden mahrum bırakmıyor. Vicdanlı ve insaflı olmak şartıyla onu dahi mucizeliğinden hissedar ediyor. Bu tevafuklara dair Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Rumuzat-ı Semaniye adlı eserinde yüzlerce örnekler vardır. Arzu edenler oraya müracaat edebilir.
İşte bütün bu müzakerelerin neticesinde netice-i kelam şudur ki, kainat kitabının bir harfi olan mesela bir sineğin bile naziri yapılamadığı gibi, kitab-ı mübin olan Kur'an'ın da bir harfinin naziri mümkün değildir. Bu açıdan da kainattaki nizam ile Kur'an'daki nazım arasında tam bir münasebet vardır. Zira ikisi de Allah'ın mucizesidir. Birisi kelamının mucizesidir, diğeri kudretinin mucizesidir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.